Babatorik.
Herkese merhabalar. iki bin on dört Dünya Kupası Grup, Avrupa Grup elemelerinde E grubunda Norvec Güney Kıbrıs'ta karşılaşacak. Ee, Güney Kıbrıs karşısında Norveç'in tabii kendi evinde favori olduğunu görüyoruz ki zaten e, Güney Kıbrıs'ta yapılan maçta da e, üç birlik bir skorla Norvec e, o maçtan galibiyetle dönmeyi başarmıştı. Aslında karışık bir grup. Grubun lideri İsviçre on dört puanla, onu Arnavutluk ve İzlanda izliyor. Ee, Norveç'in ise sekiz puan toplayabilmiş durumda şu anda ve onlar da bu iki, e, daha doğrusu İsviçre'yi de katarsak aslında bu üçlüden kopmamayı isteyeceklerdir. Bu yüzden de galip gelmeye çalışacaklar. Ee, sekiz puan e, aslında grupta denk güçlerin olduğu düşünülürse bu galibiyet onları bir anda e, grupta favori durumuna getirebilir bile. E, diğer maçlardan gelecek sonuçlara göre. E, özellikle bu e, Arnavutluk ve İzlanda'nın istikrarsız sonuçlar aldığını düşünürse Norveç için e, çok kritik bir viraj olarak gözüküyor. Ben gene üç bir ya da dört bir gibi skorla Norveç alır diyorum.